You got me on the track, man.
Boş ver bebeğim, gel sen de al. Dokun vücuduma, sağlam bu tank metal. Ah, yemyeşil Balenciaga sanki av. Bana göre Lvbel C5 baba çok kibar. Çiçek alev atar, senin gemiler batar. Gülü diken atar, orospu seni satar. Kafası atar ve gerekeni yapar. Sabahları yatar, kuzuyu baba kapar. Atladım çatıdan, açılmadı paraşüt. Kızım üşüdü, ben de aldım ona yeni kürk. Çözüyordum renkleri, elimde abaküs. Uyandım rüyadan, açılmıştı paraşüt. Annem demişti bana oğlum para güç. Şimdi diyor ki oğlum bu nasıl para çüş. Yaslandım arkama, kurdum sana düş. Terslik yok baba, burası bana düş.
Gece seks seks Nike Air Max 97 flex flex. Fransız kaldım baya değil demek esnek. You got X-Max, they show me respect. Tek duman tek nefes gece seks seks Nike Air Max 97 flex flex. Fransız kaldım baya değil demek esnek. You got X-Max, they show me respect. Auto flex, lazy shit baby. Para etrafımda döner Beyblade gibi. Hustle ve stream, her türlü profit. Manitanın ilgisini çeker insta profilim. Türkçe rapçi flex profesör. Kaçarı yok, dinliyorlar benim tek yön. İlhamım fix para jeneratör. Ne yaparsam kar ederim, fark etmez sektör. Tanıyan biliyor, inan müzikle uğraşmasaydım daha fazla para cebimde olurdu, bu umurumda değil. Naz rapçilerle gelmiyoruz aynı yerden. Eğer fazla kırılgansan uzak durmalısın benden. Lütfen yok pardon yok, şimdi siktir git lan. Tabii ki vardır senin kadar küçük bir kitlen. İnternet babandan işine gelirse kitlen. Davran yersin en temizinden. Duman tek nefes gece seks seks Nike Air Max 97 flex flex. Fransız kaldım baya değil demek esnek. You got X-Max, they show me respect. Tek duman tek nefes gece seks seks Nike Air Max 97 flex flex. Fransız kaldım baya değil demek esnek. You got X-Max, they show me respect.
Terslik yok baba, burası bana düş.